Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte küçük corn oyuncağını açıyoruz. Evet. E, zaten bunu herkes bilir. Böyle bir oyuncak. Ben ya bu kediden ya da bu kediden istiyorum. O zaman açalım. Buradan. Hadi bir kere de inşallah açılır. Ah, yarım kaldı. Bir dakika. Yeter. Çok şükür açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle sanırım benim istediğim çıktı. Ay. Kelebekleri çok tatlı. Kelebekleri demişim ya, kanatları. Açıyorum bunu. Aa evet, istediğim. Şimdi emin olun birazcık bu önüne geldiği için. Böyle banyo. Böyle stickerler çıktı. Böyle bir katalog. Bu sanırım bizim. Adı Çıha. <laughs> Neyse. Neyse siz okuyun ya. <laughs> Böyle şu yumurtadan da işte bu küçük figürlerden çıkacak. Arkası da böyle katalog. Burada slime var. Daha sonra açacağım. İlk önce bunu açıyorum. Açıyorum. Aa, bunlar kokuyor mu? Kokmuyor. Plastik kokuyor yani. Neyse. Bunlar kalem arkası bu arada. Katalogtan bulalım bunu. Nerede? Nerede lan? Ha, burada. Ee, bu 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 serisinden çıkmış. Bakın şuradaki arkadaşlar. Adını yazmıyor. Neyse. Şöyle ayrıntılı bir göstereyim. Küçük A S M R'dan hiç kimseye zarar gelmez. Çok güzel. Şimdi bu stickerları yapıştıracağım. Bunun üstüne yapıştıracağım. Hayattaki Max Johnson. Neyse bunu kullanmayacağım. Düzgünce ve sakince. Çok sakinim. Gerçekten biraz ayırdım. Neyse o kadar fazla gözükmüyor. Takıyoruz. Takıp geliyorum. Şöyle oldu. Şimdi slime'a.
Wow, altın rengi. Çıkmıyor. Wow. Elimde çok plastik bir koku bıraktı ama bence kıvam gayet iyi. Bir paraşüt yapalım. Ben hiç paraşüt yapamam ama. Yapamazdım <laughs> tabii ki de yapamam. Görüşürüz.